Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, şöyle arkadaşlar göstereyim. Akasya topladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bu akasyaları arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar size onu söyleyeceğim zaten. Şimdi arkadaşlar biz bu akasyaları e, e, arkadaşlar içli hepsini açacağız arkadaşlar. Şöyle topladım arkadaşlar ağaçtan. Tüm bu ak, tüm akasya çiçeklerini arkadaşlar içlerini açacağız ve böcek olanları arkadaşlar bakalım arkadaşlar kaç kaç tanesinden böcek çıkacak, kaç tanesinden böcek çıkmayacak. O zaman arkadaşlar e, videoya geçelim arkadaşlar. Bu arada böcek çıkmayanları şöyle kardeşim yiyecek. Gülümse. Zeytin. Neyse arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar e, başlayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle ben tutacağım. Şöyle kardeşim bilmiyor. Şöyle bitirelim elimize. Arkadaşlar şurada şunu şöyle açtık. Şöyle arkadaşlar. O, şu an arkadaşlar bunun içinden böcek çıkmadı. Al kardeşimize verelim. Ağzını aç. Tamam. Güzel mi?
Hı hı.
Güzel mi?
Hı hı.
Kameraya bak. Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle bir tane daha da açalım. Bu ikinci açışımız. Şöyle al. Açalım arkadaşlar. Şöyle ilk işini arkadaşlar şu anlık bundan da bir şey çıkmadı. Böcek falan tarzı. Şimdi arkadaşlar biz aslında anlamayanlar için söylüyorum, söylüyorum arkadaşlar. Anlayanlar zaten anladı. Biz burada arkadaşlar aslında şunu savunuyoruz. Akasya zehirli midir, zehirsiz midir? Yani bakalım arkadaşlar en çok böceksiz mi yoksa böcekli mi? Şöyle açtım. Bundan da bir şey çıkmadı. Ee, şöyle arkadaşlar göstereyim. Şundan bir şey çıkmadı. Siyah bir şey. Arkadaşlar bunların böcekleri siyah. Ve siyah bir şey çıkmadı. Al bu diye. Bu da güzel mi?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Dedin. Tamam o zaman. Şimdi şurada şöyle üçüncüsünü açalım.
Abi şu, şu, bu bittikten sonra bu.
Hangisini açalım? Şu mu?
O büyük.
Bunu açmamızı istiyor kardeşim. Onu açalım o zaman. Çok çok mu seviniyor?
Bakın elinden böcek çıkacak. Hı hı.
Sırıtma lan. Tamam arkadaşlar. O zaman şimdi şöyle alalım bu büyüğünü. Yapalım. İlk yeşilini kaldırdık. Bakalım arkadaşlar. Diyor Bulut, böcek çıkmasını istiyor musun?
Evet.
İstiyor arkadaşlar.
Açtım. Ben arkadaşlar kameraya fazla da gösteremiyorum ama. Yok. Çıkmadı. Ye bakayım. Şanslısın bugün de ha.
Aha.
Şimdi. Arkadaşlar. As arkadaşlar bekleyin.
Bugün de mutlu olacağım desene.
Bacağım halıya yapışıyordu.
Abi bugün de
Tamam. Arkadaşlar şimdi bekle. Şöyle. Hangisini açalım şimdi Bulut'cum? Söyle bakayım.
şu.
Arkadaşlar bu arada hepsini açamayacağız. Ee, çünkü arkadaşlar videoyu kısa sürdüreceğim. Kısa sürecek videomuz. Tamam. Seçeceğim. Açtım şunu arkadaşlar. Ee, şimdi şunu şöyle arkadaşlar açıyorum. İnşallah bö- böcek çıkar. Arkadaşlar biraz ve biraz arkadaşlar heyecan olsun. Evet, bra. Bundan çıkmadı. Bunda ya.
Abi bugün de evleneceğim desene.
Neyle mesela? Neyse. Şimdi hangisini yapalım? Bulut Bey.
Ee, şu değil, şu değil.